Bugün sizlerle beraber evi gösteriyorum görmüş olduğunuz gibi. Annemi göstermeyeceğim arkadaşlar çünkü kayda alırlar onu. Durun arkadaşlar, bu cips de var, değişik bu. Halımız var, masamız. Evet. Kamerayı yaklaştırıyorum arkadaşlar. Çok güzel yaklaştırıyorum. Arkadaşlar şu an ben şarjın önündeyim. Arkadaşlar biz düğüne gidiyoruz. Akşam da babam bana dondurma alıyor. Hava güzel şu an. Güzelleşti hava. Bu şu pembe mont var ya, o arkadaşlar benim. Bakın burada sanırsam karanfil var. Bakın. İyi izleyin. Göremeyenleri tekrardan gösteriyorum. Tamam. Bakın. Durun arkadaşlar, indireyim. Arkadaşlar gördünüz. Burada mis halılarımız var. Arkadaşlar babam orada. Burası da tabii ki babamın, annemin odası. Burası da tuvalet. Burası da antire. Bakın. Lambası da var. Bakın burada saklayıcı şeyler de var. Burada da büyük tuvalet var arkadaşlar. Burada da salon. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Videoyu durduracağım burada. Durdurdum arkadaşlar videoyu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim ziline de görüşürüz. Tıt tırıt.